Dünyanın İslam'la savaştığı ve İslam'ı hedef tahtasına koyduğu şu zaman diliminde iman işçileri olun, iman kahramanları olun. En başta rahmet okuduğumuz Zübeyir abi gibi bu çağın dava adamları olun. Bütün şartlar aleyhinize bile olsa kanınızı mürekkep yapabilecek kadar bu davaya kitlenin ve bu davanın birer hammalı işçisi olarak kendinizi bu güzel yürüyüşün bir neferi, bir askeri olarak kabul edin. Diriltmek için çalışın, uyandırmak için çalışın, yaşatmak için çalışın, ölü sinelere ruh üflemek için çalışın. Allah da sizi bu manada iman elçisi olarak kabul etsin.